Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars'a devam ediyoruz. Ben video dışında bayağı oynadım. Ee, buradan şey aldım. Ee, elmaslarımla Mekoleon aldım. Şöyle göstereyim. Mekoleon aldım biriktirdiğimiz elmaslarla. Ee, ondan sonra böyle bir etkinlik gelmiş. Biraz bunu oynadım. Sonra e, Janet'i açtım. Ondan sonra ya video dışında bayağı katıldım. Burada normalde benim bin tane falan pankekim vardı. Onları harcadım. Ee, şey çıktı. Göstereyim. Sprout'a kostüm çıktı ondan. Çok bir şey çıkmadı ya. Sprout'a bu kostümden çıktı bir tane. Ondan sonra bayağı bir kupa kasıldım. Bur- e, bunları sakladım tabii ki de. Bu efsanevi saklayayım dedim. Açıyorum. Bakalım ne çıkacak. E, bu birkaç tane daha efsanevim olacaktı. Buradaki kutuları ve kostümleri alırken siz de abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, şunu alalım hemen. Bin tane karakter şeyi. Buradan bunu alıyorum. Bunları bir bunları saklamıştım videoya. Daha güzel oldu hem. Sezonun bitmesine on bir gün kaldı. Eğer siz de oynuyorsanız Brawl Pass'i hemen fulllemenizi öneririm. on bir gün içinde fulllenebilir yani. Evet, bundan da destansı yazdı. Bundan da destansı yazdı. Şu an açması bayağı eğlenceli. Şimdi burada e, kostüm vardı yanlış hatırlamıyorsam. Evet. Burada kostümümüzü alıyoruz. Retro Eleven Lumi. Retro karakter tarzında. Burada bakalım. Burada Zombie Eleven Lumi. Zombiye pek benzemiyor ama hadi bakayım. Burada kredilerimizi alıyoruz. Cordelius'u açmamıza bin kredi kaldı. Şimdi şuradan şunları da açalım. Şansımız artsın. Video dışında bayağı bir kastım ben. Videoda açmak için. Oo, efsanevi. Evet. Aça aça şansımız yükseldi, açıyorum. beş yüz kredi Cordelius'u açarız. İyi. Buradan son şu efsanevimizi de açalım. Buradan da bir beş yüz kredi. Oo, çok iyi. Evet, Eleven Lumi'yi alıyoruz.
Çok güzel. Burada zihin hırsızını da alıyoruz. Diziyi izleyenler biliyor. Zihinle alakalı şeyler geçiyor dizinin içinde. Ee, burada almayı unutmuşum. Bunu da açalım. Ve bunu da açalım. Bu arada hiçbir reklamlık, sponsorluk yoktur. Onu baştan söyleyeyim. Evet. Bundan oynayabiliriz. Bundan oynayabiliriz. Ben bayağı bir kart çıkardım kendime. Şöyle göstereyim. Bu çıktı, bu çıktı, bu çıktı. Yani bir sürü karakterin kartını çıkardım. O yüzden bir sürü karakterle oynayabilirim bu sefer. Ee, ben en son Tera'yı beş yüz kupa yapmaya çalışıyordum. O yüzden buradan şöyle Tera'ya gelelim. Tera şurada olsa gerek. Evet, Tera'ya geldik. Evet, bende kalanlarla şöyle bir yüz at, tek bir tane paket açalım. Belki bundan da kostüm çıkar, belli mi olur? Evet, aa bak bu çok iyi oldu. Lumi'yi çıkarmamız çok, Lumi kartını çıkarmamız çok iyi oldu. Kostüm çıkmadı. Neyse biz yine dört yüz tane biriktirir açarız. Ee, bu yarışmayı tamamlasam mı? Hadi bu yarışmaya girelim. Buradan bunları ayarlayalım. Evet şimdi hadi başlayalım. Evet, ilk roundumuz. Karşıda Brock var. Frank var. Burada da Tara pek gitmezmiş ama hadi bakalım. Biz deneyelim. Vur vur vur. Tamam. Arkadaşlar bu arada ben oynarken siz de yorumlara yazın. Sizin kupanız kaç? Benim kupam on dört, on üç bin, on dört binlerde bir şey galiba. Yanlış bakmadıysam. Belki daha da az olabilir, bilmiyorum. Gerçi benim kupam on altı binde, evet on altı bin. Benim kupam on altı bin. Sizin kupanız kaç arkadaşlar?
Yani babanın sürmüyor ne de.
Hop hop hop.
Pazartesi günü bir sürü.
Sizin kupanız kaçsa yorumlara yazmayı unutmayın. Like atıp abone olmayı ve çanı açmayı unutmayın arkadaşlar. Ve söyleyin bir dahaki videoda P U B G mi oynayayım, Brawl Stars mı oynayayım sizce? Hangi oyun gelsin? Evet, ikinci rounddayız.
Haritalar çok güzel bu arada. Stranger Things'in e, yeni sezonunun gelmesine de çok az kaldı. Bir hafta falan kaldı.
Neyse hadi siz oyununuzu oynayın.
Hadi bakayım. İkinci roundda ben öldüm. Evet, bu turu kaybettik. Bu turu kazanırsak kazanıyoruz. Benim hiper şarjım dolmuş bu arada. Ultimi de doldurursam. Hayır. İşte bu son saniye kaçtım. Hadi bir tane değse ultim doluyor ya. Tamam, ultimi doldurdum. Şöyle hiper şarjlı ulti atayım. Güzel. Tamam, bir tanesini öldürdük. Şimdi sırada okçu karakterimiz Bo'yu öldürmekte. Frank çok zorluyor beni. Frank'e şöyle bir... Aa, oto bastım yanlışlıkla. Neyse, Bo'yu öldürelim. Bo beni öldürdü. Hadi El Primo. El Primo yaptı. İşte bu. Bu turu bence kazanacağız. Evet, turu kazandık. Şimdi ödül olarak ne verdi? Star hediyesi güzel. Burada oyuncu simgesi, burada kostüm. Bu arada ben daha önceden oynamıştım. Bir tane kaybetme hakkım var. Kaybedersem gidiyor. Hadi bakalım sıradaki tura gidelim. Hadi bakalım. Şimdi elmas kapmaca. Oo, çok hızlı o karakter. O karakterin adını unuttum ben. Suda da gidiyor, karada da gidiyor. Bir de o karakter çalıdayken galiba zıplayabiliyor, bir de sudayken zıplayabiliyor. Ama öldürdük. Bizim takımdaki Doğuk bayağı iyi oynuyor. Oo, hiper şarjlı ulti bastı bak. Adamlar buraya yaklaşamaz daha. Bak ben öldüm ama onlar ölmedi. Ama benim karakterim biraz zayıf onlarınkine göre.
Hadi bakalım. Şu elması alayım. O iki elması onlar aldı. Tamam, şu anda on elmasa ulaştık. Hatta on iki elmas olduk. Ben bunu aldım. Şu benim taralarım gitsin. Kazandık. İşte bu. Evet arkadaşlar, şimdi sıradaki ödülümüzü alıyoruz. Sıradaki ödülümüzü de aldık. Evet, şöyle etkinliklere bakalım. Bunu açmamışım. Bunu açayım. Ee, o zaman Lumi, Lumi'nin kostümlerini yeni açtık. Bir Lumi'yi deneyelim. Bulayım hemen Lumi'yi. Neredeymiş Lumi? Burada. Evet. İlk önce Eleven Lumi'yi deneyeceğim. Şurada pinlerini de takalım hemen. Evet. Taktık. Eleven Lumi'yi deneyelim. Kalkan basalım. Bir de bundan basalım. Alevli topuzlar. Acımasız Ayaz. Alevliyi seçeceğim. Çünkü tam olarak bilmiyorum bu karakteri. Görüyorsunuz zaten sıfır kupa. Yani hiç oynamadım. İlk defa oynayacağım. Ama nasıl bir şey olduğunu biliyorum. Ve karşımızdaki takım bayağı güçlü gözüküyor. Dur bir dakika. Akse ha, aksesuar olduğum yere basıyorum direkt. Anladım. Lumi, oyna Lumi oynaması keyifli ama. Hadi bakalım. Dur. O şeyi öldürürsek Mandy'yi çok kazanacağız. Hadi be. Duvar arkası vurabiliyordu, onu unuttum. Bu arada atışları çok güzel, pankek atıyor. Ama bu çok arkalıyor ya. Arkalayanları sevmeyenler şu anda beni anlıyor. Oy, ulti yedim. Bunun ultisi ne yapıyordu? Şöyle. Ha, hatırladım. Tamam.
Tutturamadım ya. Ay tam bütün elmasları almıştım, evet. Aldılar elmasları. Şimdi kazanacağız arkadaşlar. Videoyu orada kısa bir böldüm. Şimdi kazanacağız. Evet, ultiyi de attım. Kazandık. Sıradaki ödülümüzü de alalım. Süper Ender. Bundan sonraki oyuncu simgesi. Ondan sonra bir, iki, üç, dokuzda kostümü alıyoruz. Pardon, dokuzu bitirince kostümü alıyoruz. Devam. Bu maç için Chester'ı uygun gördüm. Çünkü ne yapacağı hiç belli olmayan bir karakter. O yüzden bu maç Chester oynamayı düşünüyorum. Ve bu kostümle sanırım maç girmemiştim. Bu kostümle maç oynamış olacağız. O karşı takım bu sefer gerçekten sağlam gözüküyor. Hmm, şimdi çok çoklu atabiliyorum. Hmm, o karakter biraz sıkıntı olabilir. O yukarıdan fırlatan karakter çok güçlü değil. Çaprazına atlarsanız kaçabiliyorsunuz ama ultisi her türlü vuruyor diye biliyorum. Şu elmasları alalım. Jessie biraz sıkıntı. Onun dışında Clancy, Clancy'nin de ultisi çok güçlü. Onun dışında hiç çok güçsüz Clancy. Tabii iyi oynayanlar vardır aranızda ama ben Clancy'yi güçlü görmüyorum. Dur şimdi ultim doldu. Bu ne yapıyordu? Ha, bu duvar arkası vuruyordu. Bunu kullanayım. Şu zarla iste-, istediğim zaman değiştirebiliyorum ultiyi zaten. O yüzden o zarı aldım. Oo. Clancy gördüğünüz gibi ulti atınca çok güçlü oluyor ama ultisiz çok güçsüz. Ben şu arkadaşı koruyacağım, Nita'yı. Çünkü çok elmas kaptı o. Evet, öldürdüm şeyi. Şimdi onun elmaslarını alırsak kazanıyoruz. Ama izin vermiyorlar. Vurma oğlum, niye vur? Az önceki şakadan ibaretti. <laughs> Tamam, bunu da aldım ama aa, kaz- onlar kazanıyor. Aa, oraya geçmiş. Olamaz. Yenilgi hakkım doldu. Neyse, farklı bir harita oynayalım. Mesela şey oynayabiliriz. Buradan baş aşağı modu mu oynasam, bunu mu oynasam? Bunu oynayalım. Hadi bakalım. Evet, ödül avı seçildi. Şimdi savaşçını seç diyor. Yeni gelen karakteri seçmeyeceğim ben. Ödül avında özellikle böyle bir haritada bence ya Piper ya Brock, uzun menzil bir şey gider yani. Aslında Fang güzel karakter. Fang'i seçebilirim, doğru diyorlar. Fang'i seçtim. Arkadaşlar, sizin en sevdiğiniz karakter ne? Yorumlara yazar mısınız? Benim en sevdiğim karakter ee, Crow. Crow ve Leon ama Crow'u daha çok seviyorum. Kendisi benim ilk efsanevilerimden. Sizin ilk efsaneviniz neydi? Kaç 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 kaç. Balina geliyor. Galiba öleceğim. Öldüm ya. Biz yedi yıldızlı öndeyiz ama. Evet, kazandık. Şimdi bir round kazandık. İkinci roundu da kazanalım. Sandığı açalım. Evet, ikinci round elmas kale elmas kapmaca geldi. Larry Lawrie alacağım. Duvar arkası bence güçlü olur diye düşünüyorum. Bizim takımda da zaten Edgar ve Crow var. Edgar ve Crow yeterli olur. Ben de artı olarak destek karakteri oldum. Larry Lawrie oynarken de oto basmayın. Çünkü Larry Lawrie oynarken oto basınca kötü oluyor. Adamın uzağına atıyor. Bir de iki kere patladığı için gördüğünüz gibi adamın geçeceği yerlere atmaya çalışın. Bu sayede kupa kasacaksanız Larry Lawrie ile daha çok kasabilirsiniz. Bak, adamın geçtiği yerlere atmaya çalışıyorum mesela.
Bir de aksesuar olarak silah değiştirmeyi almayın. Çünkü silah değiştirme çok bir iş görmüyor. Az bile vuruyor yani. Çok az vuruyor. Aksesuar olarak Larry Lawrie'de ee, bu aksesuarın adı neydi unuttum. Cam basmayı alın. Her zaman daha iyi. Acil durumda daha çok yardımcı oluyor. Tabi diğer silahla oynamayı seviyorsanız diğer aksesuarı da alabilirsiniz. Vuramadım ya. Neyse biz kazandık her türlü. Hadi sandığımızı açalım. yedi yazdı. yedi yazınca genelde bir şey çıkmıyor nedense. Aa, çıktı bu sefer. İnanılmaz Charlie. Kostüm çıkardık. Normalde yedi yazınca bir şey çıkmıyordu. Çünkü bir şöyle göstereyim, ben birkaç tane açmıştım zaten. İyi oldu. Evet. Bu moddan çıkıp şey de şey yapmak istiyorum. Ee, tek hesaplaşmada bunun diğer kostümlerini de denemek istiyorum. Retro Eleven Lumi'yi alıp deneyeceğim. Evet, şimdi maçımızda bu kişiler var. Aslında Lumi güzel karaktermiş. Kasılır bunun, bunda kupa. Ama ben şey yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Benim Crow'um e, sekiz yüz kırk sekiz yüz elli kupalarda. Onu bin kupa yapmaya çalışıyorum. Onun da videosu gelecek. Ama bu video e, bu Brawl Stars'a biraz ara verip şey çekmeyi düşünüyorum. P U B G çekmeyi düşünüyorum. O da gel P U B G videosu da gelecek yani. Ama belki bir Brawl Stars videosu daha atabilirim. Benim yaptığımı yapmayın. Böyle ortaya dalmayın. Adam kalmadı gerçi. Çok uzaklaştım ya. Az önce adama yakındım. Niye vurmadım ki orada? İşte bu. Şimdi diğer kostümünü de deneyelim. Evet, şuradan bin tane jeton geldi. Şunu bir açalım. Ender yazdı. Çok normal. O kadar efsanevi açınca tabi.
Pankekimiz birikti mi? Birikmedi. Ben yine pankek biriktirip e, videoya alacağım onları. Video olarak yayınlayacağım yani. Pankek biriktirip atacağım. Onları shorts halinde yayınlarım diye düşünüyorum. Şimdi bu üçüncü kostümümüzü de deneyelim ve videoya son verelim. Evet. Ve hesaplaşmaya kaldık. Şunları çekeyim. Attım attım. Zaten on yüküm olduğu için bir tane atsam da yetti. Evet, kazanma serisi sayesinde bir, bir tane artı kupa aldık. on bir kupayla çıkıyoruz. Eleven. <laughs> Burada bir tane daha geldi. Bunu açalım. Ender yine. Bu videodan bu kadardı. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.